Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün terkedilmiş bir yapıya gideceğim. Ee, bu yapının etkileyici bir görünümü var ve çok eski zamanlarda yapılmış, terkedilmiş. Ee, Muğla Dalaman ilçesinde bulunuyor. Ee, gitmişken video da çekeyim dedim. Arada yine kamerayı açacağım tabii. Şimdilik görüşürüz. Evet, yola çıktım. Bisikletle gitmeyi tercih ettim. Hem spor olsun, değişiklik olsun. Hem de gezerek her tarafı göreyim istedim. Zaten çok uzun bir yol değil. Sadece hafif yokuşları var. Ben de ilk defa gideceğim zaten. Bakalım nasılmış. Tam şu karşıdan geçerken bu güzellik dikkatimi çekti. Zaten bizim bölgemizde çok meşhur olan sığır ormanları. Çok hoşuma gidiyor. Ve tam kafa dinlemelik bir yer. Yol üstü olmasına rağmen burası yine çok sessiz. Kuş sesleri gerçekten harika. Neyse şimdi devam edelim. Başıma gelene baksanıza. Lastiğim patlamış ya. Böyle bir şey olamaz. Şanssızlık. Bisikletle gelmeseydim mi diye düşündüm bile şu an. Neyse değiştireceğiz artık. Yapacak bir şey yok. İnşallah çok zamanımı almaz. Bisikletin bu arka çantasında her zaman böyle bir yama kit taşıyorum. Şu an yine işime yaradı. Böyle yamalarım var. Ya sen nasıl patladın ya? Şuna bak. Tam da çok az bir mesafem kalmıştı. Neyse ben şununla bir uğraşayım. Sonra görüşürüz.
Vallahi yamayı yaptım ama inşallah düzgün tutmuştur ya. Yani biraz kenara denk gelmiş delik. Yani çok sağlam olmadı gibi ama biraz idare etse yeter. Biraz uğraştırdı bizi. Neyse ben şimdi bunu takacağım yavaştan. Evet. Lastiğimizi hallettim. Eşyalarımızı kaldıralım artık. Devam edelim çünkü gecikiyoruz. Şu pompayı da koyayım. Tamamdır. Evet. Artık devam edelim. Ben lastiğim patladıktan sonra yola devam ettim. Böyle bir yere geldim. Ve bayağı yine yokuş çıkmışım. Şu aşağı kısımlardan geldim. Ama yolum az kaldı. Evet arkadaşlar, kara göründü. Gideceğimiz yer tam karşıda. Böyle siteler, müstakil evlerin yanından geçtim. Birazdan şuraya döndükten sonra oradayım. Geldik. Gerçekten çok ihtişamlı bir yer ama benim izlediğimde buralar daha kirliydi. Zaten kalıp gibi bir şeyler çakmışlar buraya. Yasak falan yazıyor ama içeriği bir kontrol ettim ama buralara iskele falan döşenmiş. Muhtemelen restore gibi bir şey mi yapılacak bilmiyorum ama şöyle bir genel olarak bir gezeyim. Oo, burası gerçekten çok havalıymış. Şömine. Zaten etraf yıkıntı ama temizlenmiş gibime geldi benim. Şöyle manzarası zaten tartışılmaz. Devam edelim. Şurası evin havuz kısmına çıkıyor. Şöyle büyük bir havuzu varmış yani şu an. Şöyle göstereyim. Bu arada aşağıda da bir inşaat gibi bir şey yapıyorlar ama site mi yapıyorlar? Tam çözemedim. Bunların hepsi yeni gelmiş buraya. Şöyle. Aşağıya da ineceğim zaten. Burada küçük bir balkonu var. İnşallah sesim iyidir. Tekrar gireyim içeriye.
Yukarı kata çıkmadan önce şu aşağıya bakalım. Ama burası karanlık. Evet, böyle bir yer. Orayı deneriz. Burası büyük bir kısım ve camları gerçekten o zamanlara göre çok iyiymiş. Duyduğum ve bildiğim kadarıyla buraya doksanlı yıllarda olması lazım. Alman bir vatandaş geliyor ve Dalaman'ı çok beğeniyor. Ee, burada bir ev yaptırmak istiyor. Yani burası tam <laughs> evde sayılmaz ama sonra vefat ediyor ve burası yapılamadan kalıyor. Zaten ben onu size açıklayacağım birazdan. Şöyle genel olarak bir göstereyim ilk önce. Yine küçük bir balkon var burada. Şurası daha sonra yapılmış sanırım. Çünkü tuğlaları farklı buranın. Devam ediyorum. Yalnız buralar cidden temizlenmiş. Birkaç tane video izlemiştim o zaman. Buralar böyle değildi. Ben de ilk defa geliyorum zaten. Oo. Burası şeye çıkıyordu herhalde, kuleye. En üstteki tarafa, oraya çıkalım. Yalnız gerçekten çok büyük bir yermiş. Bu kısım neymiş? Ne boş. Şöyle yukarı çıkalım. Oy, yoruldum. Wow. Burası gerçekten harika bir manzara. Geldiğim yol şöyle devam ediyor. Şuradan arkasından da dolanıyorsun. Şunun tepesine çıkmak istiyorum şu an. Evet, işte bu. Harika ya. Gerçekten o zamana göre çok maliyetli tutmuştur zaten burayı yaptırmak. Gerçekten güzel. Neyse. Aşağı inelim.
İnip çıkması da dert burada ya. Şurası ara katı. Ama temizlenmesine sevindim buranın. Oo, neredeyse yanlış taraftan iniyorduk. Ya şu yani çok şey olmayan pencereler bile çok güzel. Buraların bunları açmamışlar mı yoksa yeni mi yapmışlar anlamadım. Devam edelim. Şu aşağı tarafı ineceğim ya. Aşağı tarafı merak ettim ama tesisatlar hala duruyor. Şu iskele beni çok korkuttu ya. İnelim aşağıya. Şurası evet işte böyleydi diye hatırlıyorum ben. Her tarafına dikkatli bir şey. Acaba burası neymiş? Sanki yatak odası gibi falan duruyor. Sanki burası yatak odası. Burada ebeveyn banyo tuvalet olabilir diyeceğim ama üstü açık burasında. Mermerler boşuna gitmiş be. Aynen, bence burası yatak odasıydı. Devam. Şunu çeksem yıkılır mıyız ya? Neyse boş ver. Galiba burayı restore edecekler. Takvim yaprakları doksanlı yılların başlarını gösteriyordu. Alman bir vatandaş tatil için Dalaman'a gelmiş ve bu güzel coğrafyaya hayran kalmıştı. Bundan dolayı buraya tatillerde geldiği zaman konaklayabileceği bir yapı inşa etmek istemişti. Çok varlıklı birisi olduğu için hiçbir masraftan kaçınmadı ve bu etkileyici yerin yapımına başlandı. Çok işçilik ve emek isteyen bu iş için Alman mimarlarla çalıştı ve detaylı bir ustalık ile işler devam etti. Ta ki para akışı kesilene kadar. Ustalar paralarını alamamaya başladığı andan itibaren işler aksamaya, özenle yapılan bu eser yavaş yavaş kendi kaderine mahkum ediliyordu. Ve sonunda da öyle oldu. Bu görkemli yapının sahibi de yaşlılığından dolayı hayatını kaybetti ve yapı uzun yıllar inşaat halinde sahipsiz kaldı. Vefat ettikten sonra geride kalan tek kızının böyle bir yapıdan haberi olduğu zaman Almanya'da bir mafya tarafından bütün mal varlığına el konuldu ve bundan sonraki hayatına bu şekilde devam etti. Havuz da gerçekten büyükmüş ya. Yani gerçekten büyük. Şöyle devam edeyim.
Buradaki kısım demin aşağıdan baktığım kısım sanırım. Ulan yeni gibi duruyor ya. Sanki yeni gibi. Oo, burada büyük bir kapı var. Burada korkunç bir yer. <laughs> Şurada ne varmış? Burası da korkunç ya. Hiç giresim gelmedi. Gerçekten korkunç ya. Neyse. Şöyle bakayım. Evet. Ama şehre gerçekten, yani Dalaman'a gerçekten çok uzak. Yani çok uzak dediğim şey olarak yani bir işiniz falan düşse gitmeniz yine zaman alacak. Şuradan da şöyle göstereyim. Vay be. Şu an bu ev yapılmış olsaydı acaba nasıl görünecekti? Gerçekten harika ya. Tabii buraya da bir şeyler yapıyorlar ama şurası da böyle ihtişamlı bir yer. Neyse ben birazcık fotoğraf çekeyim, sonra yine görüşürüz. Ben video ve fotoğraflarımı çektim. Birazcık kendim de bakındım içeri taraflara. Yani çok çektiklerinden ayrı bir şey olduğunu fark etmedim. Yani güzel bir yer. Ama yani boş olduğu için çok da bir şey kalmamış aslında. Ama beğendim yani, güzel. Gelip görmeye değiyor. Ne kadar lastiğimiz patlasa da hallettik. Yani artık gitme vakti geldi. Yine birkaç tane daha çekim yaptıktan sonra artık buradan ayrılacağız. Yine dönüş yolunda birkaç tane videoyla sizi karşılarım. Şimdilik görüşürüz.
Artık dönmek üzereyim. Az bir yolum kaldı. Şu ilerideki markette bir mola vereceğim. İçecek ve yiyecek bir şeyler alacağım. Sonra da artık yoluma devam edeceğim. Burada kapatıyorum videoyu. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.